Evet, hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Şöyle bir saniye. Evet sevgili oğlaklar, umarım iyisinizdir. Aramıza yeni katılanlar varsa hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Şimdi fincanın dış kısmına bir bakayım. Aynı düşünceler içerisinde olacağınız insanlar var etrafınızda. Yani aynı bakış açısıyla bakacağınız, hani aynı küreden, aynı ortamdan, aynı masadan, aynı yan yana olup yan yana olan sandalyelerden gibi düşünün. Karşıya bakıyorsun, aynı bakış açısıyla bakıyorsun, aynı düşünceyle ya da ortak bir noktada evet sen de haklısın, o da sana aynı şekilde sen de haklısın diyebileceği bir durumdasın. İçten içe de bu böyle ama bir bakalım iç kısımda, fincanın iç kısmında da aynı mıdır? Yani dış kısımda sana hak verdiği görülüyor ama sana hak vermiş olması senin sana hissettiriliyor mu bilemiyorum. Sadece belki de sen karşındaki insanı anlamaya başlayacaksın. Öyle bir durum da var. Hani hayatındaki insan ya da insanlar, ailen, çevren, iş çevren, her neyse kiminle muhatapsan gün içinde. O insanların neden kötü ya da neden iyi olduklarını anlayabilecek farkındalığa sahip olacağının müjdesini verebilirim. Burada kötü insanı yargılamadan farkına varacağın gözüküyor. Yani evet işte A kişisi bana kötülük etti ama demek ki o kötü olmayı seçti ya da ay evet yani kötü olması durumunu şöyle anlayabiliyorum. Sevgisiz kalmış, işte anlaşılamamış ama bu demek değildir ki kötü olmasını gerektirmiyor tabii ki. O ayrı bir şey. Ama neden kötü olduğunu anlayabiliyorsun. O insanın aslında içerisindeki çocuğun acı çektiğini gerçekten görebiliyorsun. Burada sen bu farkındalığa sahip olacaksın. Evet, pardon, bir kapı ve telefon çalmasından sonra yine buradayım. Ya ben denk getiriyorum o saatlere ya da yani bu videonun bir <laughs> başına gelen bir klasik olmaya başladı. Evet sevgili oğlaklar, ne demiştik? Bir bakış açısıyla bakacağınızı gösteriyor. Aslında şurada bir inatlaşma var. Bak kökeninde bir inatlaşma yaşamışsınız. Ama sonrasında mecburiyetten, hani mecburiyetten ailenle bir arada yaşarsın ya. Hani mecbursundur çocuklarınla, eşinle ya da bekarsındır ailenle yaşamak zorunda olduğunu bilirsin. Kopamadığını, bir ömür boyu onlarla bir kan ne yaparsın? Ortak bir paydada buluşmaya çalışırsın. Olmuyorsa mola verirsin, tekrar buluş, tekrar düşünürsün, tekrar konuşursun gibi gibi konuşabilirim. Buradaki örnek aynen işte mecbur kalıp aynı bakış açısıyla bakmak zorunda olmak. Hani bazı eşler yaşlandıkça birbirine benzer ya.
Yani dış görünüşleri de birbirine benzer, huyları da birbirine benzemeye başlar. Bunun nedeni işte aynı evde kalmaktan, işte sürekli aynı kişiyi dinlemekten onun gibi olmuş olduğunu fark ediyorsun. Onun gibi düşünmeye başladığını, onun gibi konuşmaya başladığını, onun gibi onun bakış açısıyla bakmaya başladığını fark ettiğin zaman zaten yaş oluyor bilmem kaç ve bir bakıyorsun birbirinize benzemeye başlıyor. Umarım böyle uyumlu çiftlerden olmak nasip olsun. O ayrı bir şey de. Evet, şimdi fincanın iç kısmını da bir açayım. Şöyle bir. Evet, iç kısmında şöyle bir göstereyim öncelikle. Çok farklı bir durum var. Nasıl farklılık? Sana değer vermeyen insanlara sen hani şey vardır ya, bir yudum su bile vermem, bir lokma ekmek vermem kafasında yani. Aile içi bile olsa bak burada hissettiğim şudur. Aile içinde evladın, eşin, bekarsın işte aile bireyleri ya da tek başına yaşıyorsundur vesaire. Bunu her seferinde <laughs> açıklamak zorunda olduğuma inanamıyorum. Onlara böyle saygı görmediğin zaman hani asla değer vermediğini gördüm. Hani bu fincanın hissiyatı, sen sana değer vermeyene, sen sana saygı duymayana doğru tavrı takınmaya başlayacaksın görüntüsü var. Yani kusura bakmayın çünkü burada şöyle bir görüntü var. Kusura bakmayın, siz bana değer verirseniz ben de size değer veririm kafası var. Evet, onlarla sanki biraz da fincanın içi bana şöyle de hissettirdi. Dış kısım evet ortak bir paydada buluşuyorsun. Aynı bakış açısı gibi gözüktü ama iç dünyanıza gelince bakın fincanın içi iç dünyanıza gelince sanki biraz da mış gibi mi yapıyorsunuz acaba dedirtti bana. O yüzden gülüyorum, gülümsüyorum. Sanki böyle ben sizi çözdüm, siz beni üzüyorsunuz, tabiri caizse kullanıyorsunuz en yakınlarım olarak. Ben de size mış gibi yaparım, canlarım derim, cicim derim, mış gibi yaparım. Hiç oğlağa göre de değildir bu ama fincan beni böyle konuşturuyor şu an, üzgünüm. Ama şey vardır ya, köprüyü geçene kadar dayı deme meselesi. Sanki biraz bu kafada olmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Strateji belirliyorsunuz. Belki yollar deniyorsunuz. Bir şeyler bir şeyler deniyorsunuz ama burada içten içe bir kızgınlık da var. Bir öfke de var. Aslında senin istediğin şeyi değil de seni olmak zorunda hani kendileri gibi yapmaya çalışan insanlar. Hani az önce eşlerden bahsettik. Evet, eşler birbirine yıllar geçtikçe benzer ama bir tanesi diğerine benzemek zorunda olduğunu hissediyorsa orada acı vardır. Eğer başka şansı yok, ben de ona benzersem mutlu olurum, ancak öyle nefes aldırıyor bana diyorsa, hani hayatındaki kişi sen ona benzemediğin müddetçe, sen onun isteklerini yerine getirmediğin müddetçe, sen onun gibi düşünmedikçe, sen onun bakış açısıyla hayata bakmadıkça acı çektirebilir. Böyle çiftler de var.
Ancak burada seni anlamayan sadece partnerin değil, sanki hayatındaki diğer insanlar da var gibi. O yüzden komplesine, tamamına biraz hem öfke var, hem de tamam siz öyle misiniz? Ben sizden sizin bana yaptığınız gibi mış gibi davranacağım. Yani seviyormuş gibi, dinliyormuş gibi, anlıyormuş gibi, onların istediği gibi yapıyormuş gibi ama kendi planını belirleyeceğini de söyleyebilirim. Kendi hayatına, geleceğine odaklanıp her adımını, aldığın her nefesini kendin için yapacağını söyleyebilirim. Fincanın hissiyatı budur sevgili oğlaklar. Evet. Burada şöyle sinirini eşyalardan, bak şurada sanki bir şeye sinirleniyorsun. Sinirini şuraya bakınca eşyalardan çıkaracaksın gibi geldi. Mesela bir şey var, engel olamıyorsun. Belki bir şeyleri aksatıyorsun. Hani ev işi, yemek ya da işte dışarı işleri, bitiremediğin işler. Belki çalışıyorsundur. Belki de tamamen yalnız yaşayan bekar birisindir. Ya da işte ailenle yaşıyorsundur ama bir sürü şeyi aksatmışsın. Bitirememişsin. Bunun hırsını da sanki eşyalardan çıkarabilirsin gibi görünüyor. Bu ne demektir? Üf be, bu ne? Bunu neden bitiremedim? Bu işte bir eşya senin gözüne eski görünebilir, kullanışsız görünebilir, fazla görünebilir. Onu atmak, yani atmak gibi de düşünebilirsin. O eşyayı ya da kırmak gibi, çöpe atmak gibi ya da evden uzaklaştırmak gibi ya da iş yerinden uzaklaştırmak ya da kıyafetlerini sevmemek gibi, kendine yakıştıramadığını düşünmek gibi de düşünüp hani hayattaki başka insanlarla, yani mesela temizlik hastalarının sebebi şudur. Hayatlarından çıkaramadıkları insanları temizlikle temizlediklerini düşündükleri için aşırı derecede temiz olurlar. Onlar da bunun bilincinde değildir maalesef. Bilincine vardığı zaman o zaman otokontrol ele geçiyor ve ondan sonraki süreçte normale gelmeye başlıyor. Ama insanları hayatlarından çıkarmak zorunda olmadan da hayatlarına devam edebileceklerini yönetebildikleri zaman düzeliyor. Burada da sanki bana biraz onu hissettirdi. Yani sen eğer birilerine gerekli doğru cevabı veremiyorsan, birilerine doğru yanıtı gönderemiyorsan, yani evet işte bana bunu böyle yapamazsınız, böyle davranamazsınız, şöyle de böyle de diyemiyorsan hayatındaki eşyalardan, kıyafetlerden vesaire buradan çıkarabileceğini görüyorum. O yüzden burada ne yapabilirsin? Hiç de öyle değilim Esma Hanım diyebilirsin ama işin özünde öyle bir hissiyat varsa ve bana hak veriyorsan, evet işte ben bugün okulda bu arkadaşıma şu cevabı veremedim, işte iş yerinde bana mobbing mi diyorlar, ne diyorlar işte ben de bilmiyorum tam bazı kelimeleri. Bir şey uygulandıysa seni incitici ya da işte ne bileyim iyi niyetini suistimal edici, fazla görev verilmesi veya işte seni mahcup edici, seni üzücü, kırıcı, incitici bir şey yaşadım da ben onlara cevap veremedim, neden veremiyorum diye kızıp gelip evde işten ya da eşyalardan çıkarma durumun varsa söylediğimi hatırlamanı tavsiye ediyorum. Burada yapman gereken gözlerini kapat eve geldiğin zaman o seni üzen insanı al karşına. Ona içinden gelen her şeyi söyle hayalinde. Her şeyi söyle. Ne yapmak istiyorsan onu söyle, yap. Ve sonra onunla aranda bir bağ varmış gibi o bağı kes ve senden uzaklaşabildiği kadar uzak bir yere gönder o bağları. O kişinin de özünde aslında iyi bir insan olduğunu, öyle davranmak istemediğini, aslında sana iyi davrandığını hayal et. Senden özür dilediğini hayal et. Defalarca özür dilesin, yalvarsın özür dile, ah hakkını helal et desin hayalinde ve sen de onu affediyormuş gibi hayal et ve sonraki günlerde bunu tekrarla tekrarla ve bir gün onun gelip senden özür dilediğini göreceksin. Kesinlikle sana bunu söyleyeyim. En azından için rahatlayacak ve gerçekte yapamadıklarını hayalinde yaptığını görmüş olacaksın. İster inan, ister inanma ama bu yöntemlerden bir tanesidir sevgili oğlaklar. Burada biraz daha kalabalıkta seni böyle hep iş hayatı, etraf falan diyoruz ama ev işlerinde de yani sadece evde oturan bir insan olarak da düşünecek olursak bu senin sosyal çevren. Çalışan biriysen de sosyal çevren ya da aile hayatın olarak düşünecek olursak birazcık böyle sana veya diğerlerine farklı davranıldığını düşünüyorsun. Biraz böyle uzakta kalmayı, biraz uzak kalmayı istiyorsun. O insanların sahte olduğunu bak buradan gözlemliyorsun. Bak şurada gözlemliyorsun. Ağzın burnun böyle şey olmuş falan yapıyorsun. Üzülüyorsun da. Şurada bak sahte bir görüntü olduğunu düşünüyorsun. İnsanların birbirine sahte davrandığını, yanlışta ne için sahte davrandıklarını, neden insanların birbirine iki yüzlü davrandıklarını sorgulayacak bir durumda olabilirsin. Tavsiyem odur, burada çok da dile getirmeyin. İnsanların yüzüne söylemeyin. Gerek yok. Fincanın enerjisi söylememeniz kanaatindedir. Birazcık kendine dön. Ha mesela bir yere mi çağrılıyorsun, bir topluluğa? Eğer istemiyorsan, eğer onların iki yüzlü olduğunu düşünüyorsan gitme. Buradaki görüntüyü konuşuyoruz. Burada bir kalabalık seni çağırırsa, hadi gel, sen de şöyle düşünebilirsin. Ya evet ben de artık sosyalleşeyim. Bir süredir sosyal olmadım ya da tamam başka ortamdayım bir de bu ortamı deneyeyim de diyebilirsin. Sosyal bir oğlak da olabilirsin. Ama işte bir deneyeyim ama bunlar iki yüzlü ama belki iyidir diye düşünüyorsan o ortama gitme. Çünkü orada sen zihninde, enerji alanında onların negatif olduğunu auranda hissettin. Onlar da hissedecek bir süre sonra ve orada bir zıtlaşma olacak gibi görünüyor. Tavsiyem odur, git tek başına yürü, arın. O kötü mesela aklına gelebilecek o düşüncelerden arın. Eğer onların yanına tekrar gitmek istiyorsan arınmış halinle git. Yoksa orada gerçek dostluk, arkadaşlık, gerçek ilişki olmaz. Orada oturduğun, sohbet ettiğin her noktada fayda sağlayacağına bedenin zarar görür. Onu da söyleyeyim.
Burada bir işle ilgili, parayla ilgili de karınca gibi olacağını söyleyebilirim. Büyük bir karınca, böyle nasibini, kısmetini almış kocaman bir karıncaya dönüşeceksin. Karınca çalışkanlığıyla çalışacağını söyleyebilirim. Burada kontrolü ele geçiriyorsun tabakta, zihnini kontrol edebileceksin. Zihnini insanlarla ilgili iyi ya da kötü düşünmeyle ilgili ele geçiriyorsun. Yani beyin kontrol edilebilir bir şeydir. Beyinle bütün vücuduna hükmedebilirsin. Kalbinle hükmedebilirsin. Kalbi temiz olanın beyni de temiz düşüncelerle doludur. Beyni temiz olan da bütün hücreleri temiz olur ve gerçekten bedeninin gençleştiğini, daha diri olduğunu, daha iyi olduğunu fark eder. Sen burada kalbine iyi dileklerde bulunacağını ve bu dilekler sonrası beyninin de arınacağını, beyninin de bütün hücrelerini kontrol edebileceğini tekrar söylemek istiyorum. Bunlar birbiriyle bağlantılı görünüyor. Yani bedeninle barışık olacağını, bedenini seveceğini, barışık olmayanların da sanki ilerisi için bir plan yapacağını söyleyebilirim. Bedeninde sevmediğin bir yerle ilgili örnek veriyorum, beğenmediğin bir durumla ilgili, vücudunda herhangi bir yerde dış görünüşle ilgili ya da sadece senin gördüğün, iyi hissetmediğin bir noktayla ilgili sanki böyle 3-5 ay içerisinde bir plan yapacağın, işte onu da şöyle operasyonla şöyle yaptırabilir miyim acaba? Şu an bir soru işareti var. Bunu da yürürlüğe sokmak için biraz zamana ihtiyacım var. Gerçek manada vücudunla barıştığın zaman bunu görmeyecek misin? Yoksa vücudumla barışsam da gözüme çok batıyor Esma Hanım, bunu mutlaka düşünüyorum, haklısın diyorsan burada birazcık böyle zamana da ihtiyacın varmış gibi görünüyor. Yani burada bedenine daha önce bedeninde o nokta sana hiç de öyle hissettirmediyse ama bir hayat arkadaşın ya da partnerin sana bunu kötü hissettirdiyse, hani mesela diyelim ki bacaklarını örnek veriyorum. Çok aslında normal bir bacaktır değil mi? Bacak bacaktır <laughs> yani. Kalını, kilolusu, selülitlisi, işte varislisi bilmem nesi değil. Bunlar bir tarafa, tamam mı? Bunlar zaten her insanda olabilecek ya geçebilecek durumlardır. Bunları geçirebildikten sonra normal yollarla, hani bir ameliyat olmadan, baktın ki ufak ufak noktalar kaldı, örnek bacaktan gittik, bacaktan gidelim. Sonrasında ya her gün bunun sana kötü olduğunu hissettiren bir arkadaşın, bir sosyal çevren, bir partnerin, bir ilişkin varsa burada mesele değişmesi gereken bacak değil, onu söyleyeyim. Tamam mı? Değişmesi gereken o karşı taraftaki insanların konuşmaları. Konuşmaları da değişmiyorsa güle güle bay bay dersin, giderler, tamam mı? Burada mesele sen bedenin, o Allah'ın yarattığı bedene kimse yorum yapamaz, tamam mı? Bununla ilgili söylemem gereken budur. Niye sinirlendim onu da bilmiyorum. Yani bedeninize saygı duyulmasını. Önce kendine saygı duy, kendini sev. Sonra karşındakine saygı duymayı hissettirirsin, öğretirsin de öyle ya da böyle. Tavsiyem odur. Bedeninizi sevmenizi, kendinizi sevmenizi, laf olsun diye, kişisel gelişim, motivasyon konuşması olsun diye söylemiyorum. Kendini sev, dünyan değişsin. Hoşça kalın.